Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Gündemimizde biliyorsunuz öğretmen atamaları var. Yakından takip ediyoruz. Aldığımız duyumları size en kısa sürede ulaştırmaya çalışıyoruz. Dün bunun paylaşımını yapacaktım fakat bazı arkadaşlarımız çok fazla umutlanıyoruz gibisinden şeyler söylediler. Ama arkadaşlar yapabileceğimiz bir şey yok. Öğrendiğimiz haberleri, duyumları aktarmaya çalışıyoruz. İşte heyecanlanıyoruz. Atama ne zaman gelecek, sabırsızlıkla bekliyoruz diyorlar. Arkadaşlar sabırlı olacağız. Geçen yılda son ana kadar beklenildi. Son anda atama müjdesi geldi. Bugün de A Haber'deydi. Dün bunun ilanı yapılmıştı. Birçok sitede vardı. Mutlaka görmüşsünüzdür. Görmeyen arkadaşlarımıza da ben bugün canlı yayın görüntülerini göstereceğim ve yorumlayacağız. Bu ne demektir? Nereye doğru yol alıyoruz atamalar konusunda değerlendireceğiz arkadaşlar. Bugün A Haber ekranlarında canlı yayındaydı. Özel röportajı vardı. Yeni öğretmen atamasıyla ilgili soru geldi. Ücretli öğretmenlerle ilgili soru geldi. Genel olarak özetlemek gerekirse okul öncesinden bahsedildi. Şimdi arkadaşlar bir izleyelim. Önemli noktalar var. Atamayla ilgili önemli şeyler söyledi. Yani bizim çıkaracağımız birkaç nokta var buradan. Bir bakalım arkadaşlar.
Şimdi her yıl öğretmen ataması oldu değil mi? Son 20 yıla bakın. Evet. Her yıl öğretmen ataması oldu. Milli Eğitim Bakanlığı çalışmalarını yapar. Gerekli bakanlıklarla güçlenmesiyle ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı çalışması için çalışmalarımızı heyet istişare olabilir. Ve alım yapılacağı zaman da kamuoyuna bildirir. Alo? Öğretmen atama belirlenmesi uygulayacağız. Şimdi en son yeni öğretmen atamasını biliyorsunuz 7503 tanesini okul öncesi eğitime ayırdık. Çünkü okul öncesi eğitime ciddi bir okul açılarında artışa gittik ve bu nedenle de öğretmen ağırlık verdik. Dolayısıyla yeni öğretmen atamasında ihtiyaçlarımızı belirleyip hangi alanlarda ihtiyacımız varsa oraya ağırlık vererek bir dağılıma Ona göre bakacağız.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere son 20 yılda atama olmayan yıl olmadı dedik. Bu sene seçim yılı biliyorsunuz, sadece bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın tasarrufunda olmuyor. Öğretmen atamaları seçim yıllarında siyasi anlamda da önemli bir güç elde etmek için, kamuoyuna etkilemek için kullanılıyor. Cumhurbaşkanlığı da bu sürecin içerisinde oluyor. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanımız bunu zaten onaylamadan bunun geçme ihtimali, duyurusunun gelmesi ihtimali yok arkadaşlar. Muhtemelen Cumhurbaşkanımız yine verecektir bunun müjdeli haberini. Fakat 20 yılda atama oldu denildi. Ben arkadaşlar daha önceki videolarda da dedim, atama gelecek, güzel bir atama da gelecek arkadaşlar. Yani ben buna inanıyorum, o şekilde söyleyeyim sizlere. Hani Eylül'de gelecek demiş bazı arkadaşlarımız. 2023 yılının Eylül'ünde gelecek demiş. Arkadaşlar Eylül'de de gelecek. 2023 Eylül'de de gelecek. Eylül'den önce de gelecek. Yani beklenti Şubat ve Nisan Mayıs aylarında olmak üzere iki tane mi olacak, yoksa bir tane olup çok büyük bir alım mı olacak seçimden önce? Yani önemli olan bu. Yani kaynaklarımızla görüşüyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda demiştik ki Şubat ataması gelme ihtimali var. Hala daha arkadaşlar kaynaklarımıza görüştüğümüzde aynı şeyi duyuyoruz. Şimdi bütçe görüşüldü arkadaşlar. Bundan sonra Ocak ayına kadar bir süremiz var. Yani ortalama olarak 17 günlük bir süreden bahsediyoruz arkadaşlar. 2,5 hafta Ocak ayına kadar, aralığın sonu Ocak ayının başına kadar geldi geldi. Gelmezse arkadaşlar yeniden bir değerlendirme yapacağız. Yeniden araştırmalarımıza devam edeceğiz. Ama şunu söylüyorum. Ocak ayının başına kadar hala da atama haberinin gelme ihtimali var. Yani Şubat atama haberinin gelme ihtimali var. Neden derseniz geçen yıl bir ay gibi bir sürede gayet kolaylıkla yapıldı. Yine yapılabilir çok rahatlıkla. Bunun dışında arkadaşlar yorumlamak gerekirse yorumlaya yorumlaya gidelim ve devam ettireceğim yine videoyu. Nedendi? 7500 ana sınıfı alımı yapıldı. İhtiyaca yönelik hareket ettik dedi. Yani ben arkadaşlar bundan şunu anlıyorum. Yani daha önceki kaynaklarımıza konuştuğumuzda da daha önce de söylemiştim.
7500 evet. Kimsenin beklemediği bir anda iyi bir alım yapıldı. Evet, şu anda da ana sınıfları, anaokulları açılmakta, yapılmakta. İhtiyaç var mı? Var. Ama ben bakanın bu sözünden arkadaşlar ihtiyaca yönelik, biliyorsunuz ki 7500 alım yaptık. Yine önümüzdeki süreçte ihtiyaca yönelik alım yapacağız sözünden ben şunu anlıyorum. Yani 7500 bizim zirvemizdi. İhtiyacımızı aldık. Yine önümüzdeki süreçte de ihtiyaca göre bakarız, ona göre hareket ederiz. Ama 7500'ün altında olacak. Yani ben arkadaşlar bu şekilde anlıyorum. Yani kaynaklarımla da aldığımız duyumlarla da kulislerde dolaşan okul öncesine dair haberlerle de yakından ilgileniyoruz. Yani şöyle olur arkadaşlar, yani 7500'ün üzerinde gelme ihtimali yani biraz zor görünüyor. Yani o şekilde söyleyelim. Hani olur 100.000 atama gelir, o başka. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar 100.000 için çıktık. Yani ne kadar yüksek söylersek en azından bir tık altı gelsin, 50.000 gelsin. Mesela 40.000 gelsin. 100.000 olmayacaksa da. Ama yani şimdi 20.000 için de çalışan arkadaşlarımız var. 100.000 gerçekçi değil diyorlar. Ya evet arkadaşlar olabilir. Ama hani o mantığı anlatmaya çalışıyorum. Yani 100.000 dersiniz, yani 50.000 verir bakanlık, 40.000 verir. Ama siz şimdi 40.000 dersiniz, der ki 20.000 yeterli gibisinden bir politika izlenebilir. 20.000 dersiniz 15.000 verir. Yani ne kadar yüksek söylenirse o kadar iyi. Zaten her zaman bizim söylediklerimiz yapılsaydı her sene kamuoyunda 50.000, 40.000, yani geçen yıl mesela arkadaşlar 70.000 atama bekleniyordu. Daha sonra 50.000 atama mücadeleleri vardı ama dediğimiz gibi 20.000 atama oldu. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Bu konuyla ilgili bir soru daha, o da zorunlu hizmet kursu öğretmenlere böyle bir şey söz konusu şu anda gündemimizde değil.
Şimdi şu kısım önemli. Ücretli öğretmenlerle ilgili, ücretli öğretmenlerin kadroya alınması ile ilgili bir soru geliyor.
Değerlendirmeyle ilgili böyle gelen sorular var.
Bakın.
Ücretli öğretmenlerin kadro durumuyla ilgili bir soru var. Onu da yanıtlayacak. Yani şu anda böyle bir çalışma yok. Bu çalışma. Sayın Bakanım, Türkiye için son derece önemli bir alan olan eğitim konusundaki sorularımızı yanıtladınız. Teşekkür ediyorum.
Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere Milli Eğitim Bakanı ücretli öğretmenlerin kadroya alınmasıyla ilgili ne söyledi? Şu anda gündemimizde öyle bir şey yok dedi. Ben arkadaşlar bunu 1-2 hafta öncesinde videolarımda zaten paylaşmıştım, söylemiştim sizlere. Şu anda gündemde olmadığını, yapılmayacağını ama bu siyaset seçim yılı farklı farklı şeyler olabilir ki diğeri de belki arkadaşlarımız anlamamış olabilirler. Zorunlu doğu hizmeti muafiyeti mesela ona da yok dedi ve ama herkesin beklediği bir durum var. Kulislerde olabileceği konuşuluyor. O yüzden dolayı bu konularda gelişmeleri takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu konuyu bir kere daha bakalım. Bakın atamalarla ilgili kısmı bir kere daha dinleyelim.
Bakın 2024'deki 2024 2022'yi ne konuşacağız? 2024'deki yıllık sayıda öğretmen sayısı 500 bin. 500 bin. Şu andaki öğretmen sayısı 1 milyon 200 bin. Yani 700 bin 1 milyon son 20 yılda. Bu büyük bir rakamdır. Eğitim ekibi bu süreçte bir de öğretmen başlayabileceği öğrenci sayısını öğrencisi öğretmenimizi yapılacağı ve öğrencilerin kaliteli bir eğitim faydalanmasını sağlamak için.
Şimdi bakınız arkadaşlar.
Şimdi kadro öğretmen ataması ile ilgili
Bakınız.
bu eğitim ataması için çok önemli. Diyor ki Bakanlık'ın bütçe ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanımızın
Zaten diyor Maliye Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı istişare yapılacak diyor. Bakınız.
Şimdi yıl sonu 20 öğretmen atamasını biliyorsunuz 7503 tanesini okul öncesi eğitime ayırdık. Çünkü okul öncesi eğitim ciddi bir okul başkanlığı çalıştık.
Bakınız.
Kadro orada hareket oldu. Dolayısıyla yeni öğretmen atamasında ihtiyaçlarımızı belirleyip o dönemlerde ihtiyacımız varsa onu hareket bu konuyla hareket edeceğiz.
Yani şimdi arkadaşlar bakınız. Ne diyor? Okul öncesi 7500 kişilik bir atama yaptık. Okul öncesinden diyor 20 binlik atamada. Yine önümüzdeki süreçte ihtiyaçlarımıza bakarak o yönde hareket ederiz şeklinde bir açıklamada bulunuyor. Spikerin sorduğu soruda Okul öncesi atamaları nasıl olacak şeklinde bir soru soruyor gördüğünüz üzere. Yani şu önemli arkadaşlar. Bakınız 7503 kişilik bir atama yaptık. Oraya ağırlık verdik. Önümüzdeki süreçte de hangi branşlara ihtiyacımız varsa o yönde ağırlık vereceğiz diyor. Yani daha önceki, geçen yılki konuşmalarında, röportajlarında ağırlık vereceğiz diyordu. Okul öncesine ağırlık vereceğiz diyordu. Şimdi arkadaşlar atama konusunda evet her konuda konuşmalarının hep başında OECD ortalaması, anaokullarıyla ilgili, ana sınıfları, okul öncesiyle ilgili konuşuyor. Fakat atama konusunda bakın arkadaşlar ne dedi? Ağırlık vermiştik dedi. Bir dahaki atamalarda da ihtiyaca göre değerlendirme yapacağız dedi. Evet, bir 5000'lik bir atama gelebilir. 5-6 binlik atama gelebilir okul öncesi öğretmenliğine. Fakat şunu demek istiyorum. Yani direkt sorulan soru okul öncesiyle ilgili ama verilen cevap okul öncesine ihtiyaç çok, o konuda ağırlık vereceğiz gibisinden geçen yıllarda bu şekilde açıklamalarda bulunuyordu. Ama bu röportajında bu şekilde bir açıklama duymadık arkadaşlar. Benim aldığım duyumlarda o yönde. Evet, ağırlık okul öncesine olacak. Yani 6000'lik, 5000'lik, 6000'lik bir atama bile yani çok çok iyi bir atama arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız 5-6 bin denilince yani az görüyorlar bunu. İlginçtir. Yani 5-6 bin alan başka bir branş yok. Yani bu şekilde de şaşırmaları, çok az görmeleri 5000'lik bir kontenjanı gerçekten yani garip bir durum yani arkadaşlar. Yani şaşırıyorum ben. Yani bundan önceki yıllarda 1500, 1000, 2000 atama olmuş. Şimdi mesela %300 artmış, %400 artmış ama yani onu beğenmiyor bazı arkadaşlarımız. Umarım şöyle diyelim, herkesin isteyeceği, seveceği, herkesin memnun olacağı bir atama gelir. Yine duyumlarımız olduğunda sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.